It's a Stradivarius.
Welcome. Barter 16 öncesi bir Young Thug alalım dedim. Canım sıkılır, ben de yaparım rap bazen, rap bazen dönerim semazen gibi. İnsanlar bakıyor bana hep ama sorun yok bana, avarel gibi görmeyin kendinizi daha, gel vereyim sana rap moruk, biliyorsun bunu, bahane uydurma sakın daha ne, sana verdiğim rap tane tane, bak bu gerçek, sana bir emanet ama sorun yok, yaparım freestyle hep canlı yayında, bu benim gerçek gelenek, sana yaptım gelerek her zamanki gibi tekten düşerek tek düşerek verdim bak sana, hadi bakalım sen de git eve git eve, girdik yeni döneme, yeah yeah. Göremez, yeah yeah, gözleri kör olan biçler manevi olarak beni göremez. <laughs> Yeah. Dedi bana hadi gel Maraş'a Maraş'a, olabilirsen bir Mareşal, gelirim belki oraya, yeah yeah, ya da gelirim belki savaşa. Yavaş olmak gerekir bazen, insanlar görüyor ya, tek hata yaptığın zaman alıyorlar sen aşağı ama sorun yok, gerçekten savaşan bensem biliyorsun olacak işler, gerçekten gün doğacak ama baksana insanlar yola git yola çıkmak istemiyor daha daha aa insanlar gerçekler ama bak yapmam lan size yeah. Dönemezlerin arkamdan, yeah. Dönemezlerin arkamdan, onlar pezevenklesin arkamdan, bitchler gene beklesin arkamdan, ben daha ünlüyüm Tarkan'dan bazen bazen değilim bak ama insanlar görüyorlar, bir daha yapmam gerekir üstüne imza atıyorsam atıyorum daha bizzat. Geçenki kafiyeyi kullandım tekrar söylemiştim az attım bile ama insan ya na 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 na, yapamam hiç yavşaklık yavşaklık yapamam hiç na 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 na, sana takip attım lan bak ben sana takip, insanlar yapıyor Teletabi gibi ötenazi. <laughs> Önceki yayın geldi aklıma. 3 yıl önce sana ve Zülal ablaya fan hesabı açmıştım, duygulandım. Sana hesabını kapattıran nedir? <laughs>
It's a Stradivarius.
Bitti.
Bitti. Bitti. Bu ne ya? Hayır. Böyle bir şey değil. Korece bir şey açamam.
A professional website.
Oo, premiumumuz bitmiş arkadaşlar.
Today's digital world.
Go dedi Kanada.
GoDaddy, the world's number one web
Bu işbirliği değildir. Bana da izletildi, kusura bakmayın. Cızırtı var değil mi? Evet, benim telefonda böyle bir sorun var. Böyle bir dırrrr diye bir şey geliyor aşağıdan. O ses normalde yok. Bir tek canlı yayında var. Niye öyle oluyor bilmiyorum. Dediler hadi oku Mary Jane, yapamam bunu, hepimizi çok gerecek, şok edecek, hepimizi şok edecek. Sok yerine bu sözleri, sok yerine sok. Sana veriyorum tekrar yapıyorum, baksana döndü ve bir round daha verdim. Sorun yok, izletirim en iyi rapi bende bu sefer ekranlara ya. Yeah, beni Ankara'dan çağırabilirsin ve her dakikada orada olabilirim. Bir kar gibi yağabilirim üzerine yukarıdan bitch. Bunu tanımalısın bence hiç. Oyun oynama benle git. Senin rütbeni bilmen gerekiyor gerçekten, sakın olma hiç. Karşımda yeah duramazlar. Hadi bakalım git yavaş yavaş yolu arşınla. Yeah. Yeah. Eskişehir, Nevşehir. Güzel bir tezat varmış burada. Old Town, New Town. Old Town, New Town, yeah. Houston, Utah, yaparım rap her şekilde. Bir daha dönmem geri, atıyorum yine imza. İkinci kez sorun yok ki bir daha direkt vereyim, atlatayım sana bir badire. Yeah, senle mübadele yapmam asla, gidip bir şahit ol buna bitch. İsabet etmeli rhyme'larım kalbine, bir daha bile denemeyeceğim sana ve de bir darbede indireceğim seni yere, bir daha bile deneme. Ah, sakın deneme, ah, yapma na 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 na. Bu gözlüğün linki yok çünkü şuraları siyahtı. Sonra kazıdım, beğenmedim. Gri oldu. <laughs> Böyle bir link yok yani. Beatler çok hoşmuş ya, aktı bugün gerçekten. Bir de telifsiz müzik. Canlı yayında freestyle yapma ihtiyacımın sebebini anlatıyorum. <laughs> Hep müzik açıyordum. Bir 5-10 sefer koleksiyoner açtım. Yeni şarkıları açtım falan. Artık müzik kalmadı. İnsanların şarkıları da full telifli. Yani benim beğendiğim şarkıların hepsi canlı yayına telif atıyor. Ben de dedim ki en iyisi En iyisi biz beat açıp freestyle yapalım. <laughs> Dedi ki bana kikiri kakara mukara moruk, takamam kafama senin dediğine o kadar. Çünkü ben gerçekten yapıyorum burada en iyi rapi, sen bak gel benim zulama hadi bakalım. İnsanlar benim pusulamı göremez bile, gerçekten onun kayık kafası. Yeah yeah na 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 na. Beat bitmese devam ederdim kanka. Reklam. Şu premium'a ne olmuş ya? Dön bakayım. Aa, açıldı, güzel. Olur. Ah, çok sınırda ya, beğenmedim fazla. Güzel duyuluyor. Oh. No sense yaptım rap'i, no cap, intense incense, sorun yok, sana verdim bak dipten rap'i, gerçekten lümpen gibi takıldınız ipten, aldım her birinizi ringten attım. Dostum, eğer ben ilksem senin listede son olmam bile zor olabilir şahsen ama sorun yok. İçmem Dom Perignon. Ha, hayır, böyle bir şeye yerim yok. Yeah. Farkımı söylerim çok. Yeah. Söylemezsen yerin yok çünkü. Yeah. İnsanlar farklı şeylere düştü. Düştü fakat sorun yok, gösterdim hep dürüstlük. Yeah. Çünkü ben pürüzsüz rhyme'ları yapıp üstünde oynadım ve gündüz gece bu rap'i yaptım. Sakın olmayın yüzsüz karşıma gelip. Yeah. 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 Ezber okumuyorum. Ezber okuyunca çünkü hepsini ezber sanıyor insanlar. Araya bir ezber katınca. Hepsi freestyle duyduklarınızın, o yüzden.
Yeah. Beğenmedim bu beat'i çok. Bir sorun var gibiydi. Bir reklam daha yapıştırır mısın? Yapıştırmadı, güzel. Freestyle. Abi birisinin anasına bacısına sövebilir misin? Gibi bir soru geldi az önce. Çok da down bir beatmiş. LoL oynuyorduk, kapattım o defterleri ya. Oyunlardan keyif almıyorum çok. Oynuyorum ama <laughs> oynamak istemiyorum aslında yani. Abi YouTube güzel bir şey ya. Çok fazla beat. <laughs> En yakın şarkı 2 Eylül sanırım. 2 Eylül'de görünüyor. Haber vereceğim. Ye ye. Bu olmaz ya. Bu çok dark geldi. Ya da yapalım. Neden? Dark da olur. Her şeyin üstüne freestyle atılabilir bence. Yeah. Ya da atılabilir mi acaba? <laughs> Atılabilir mi? Denemeliyiz bakalım bak. Hadi bakalım birlikte bir yola girdik. Ama sorun yok gerçekten. Çözemez bence bu sorunumuzu asabilik. Yani bir hece fazla geldi, dur. Sorunumu asabilik. Görecekler insanlar gerçekten eskiden hep de sefildik. Ama sorun yok bak yola girdik. Gösterdim sana benden emirlik. Göstermeliyiz yine birlik. İnsanlar bunu bilecek dimdik. Durmalıyız her zaman it. Dedim al hadi hit this, hit this. Ama gerçekleri bilmek gerekir yoksa dolar iblis. Her taraf o yüzden de bildiğim şey bu gerçekten benim ringim. Farklı insanlar bir bir dökülüyor ama gerçek kimlik kaygısı içinde hep dimdik. Durmaya çalıştık sefildik bazen bazense ezildik ama sorun yok yine yola girdim. Ey yine yola girdim. Yeah. Yeah, yeah.
Sorular kafamda, yolu yok bazen yorumlar yapıldı, sorun yok bende hiç. İnsanlar koşarlar, yorulmam bense hiç, konuşup dururlar, koşarım ben de hep. Yeah, ne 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 ne, yeah, gidecek günler hep, yeah, oluyor gündem hep, yaptık rap bak günlere, yeah, yeah, ne, ne, yeah, şimdi üstteyiz, yeah, nerede ismimiz, ya yok oldu cisminiz, yeah, yeah, Young sokabilir. Ne, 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 ne. Aşağıda ne zaman çıkarlar deniyor, görüyorsunuz değil mi? Çıkmaz güzelim, freestyle atıyorum. Wake up. Yeah. Adamım V, özledim gerçekten. V dedi baksana mercekler dönüyor üstüne şimdi yerce. Ey, ey, yeah, yeah, başka kafiyelerle yapmam gerekir bazen. Ne, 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 üstümde ilerle, ey, üstümdekilerle gösteremem bak bu hünerde bitch. Yeah, yeah, ne, ne, etmem geriden ben, yeah, ne, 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 yeah, yeah. Çok down be. Harbi yordun.
Efendim hayırlı olsun. Bağımsız ekspertiz belgeniz.
Aa, reklam da yordu ya. Şunu şuradan. Mobil ödemelerde bir sorun mu var arkadaşlar? Yoksa benim ödememde mi bir sorun var? Karışık. Yo. Çok da düzmüş. <laughs> Dedi I'm Toby, bak sana verdiğim rap'i şimdi büyük bir Kobe gibi bastım üçlü sana ol git. Hadi karşımdan def ol git, OG gibi takılıyorum yok hiç karşımdaki insanlar dandik. Verdiğim sana rap'i bir pandik gibi attım bunu siktir o pendik. Te yaşamaya başla şimdi, insanlar görüyor bir telaşla vurdum rövaşta gibi rap'i bundan sonra. Topum artık ağlarda, gerçekler bunlar hep ağlarlar onlar görünce beni burada yapmam gerekir freestyle ve çok aptallar onlar buna asla inanmazlar. Yeah, vereceğim tekrar moruk, ah. Geleceksin tekrar, insanlar görecek. Arjantin'den atıyorum sanki golü sana Etna yanardağı gibi patlarım ekranda. İnsanlar görer be, insanlar <laughs> bir şeyler bir şeyler. Yeah, yeah. Yeah, Yeah. Görmesin hiçbiri. Verdiğim şey gerçekten de değerli. Bu yüzden takmıyorum onun kibrini. İnsanlar kusuyor zehrini. Gerçekten değil hiçbiri sikimde. Bu yüzden onun cismini görmem gerekmiyor bile. Siktirip gidebilir herkes ve de dikti. Yere mum diktirebilir isteği veriyorum ona gerçekten sana gösterip listeyi. Özveri veriyorum özveri. İnsanlara yapıyorum bir gösteri. Gösteri moru baksana söz verip duruyor insanlar. Bense yön verip yoluma devam ediyorum. Zaten 170 sene kadar hep öndeyim. Öndeyim ve yok benim örneğim. Örneğim siz gidip oynayın bir ördeğin oynadığı gibi suyla ve görmeyin beni sakın köşemde beni görmeyin. İnsanlar bakıyor ölmedim hala buradayım ve de gösterip duruyorum size gerçeği. Gerçeği bak gösterin siz de bir özveri. Yeah yeah. Yeah yeah yeah. Yeah yeah. Yeah. Yeah yeah. Yeah yeah. Baya iyi aga diye söylüyorlar. Çok iyi, çok iyi dostum, gerçek biri. Gerçek biri çünkü Young Sop boşuna Young Sop olmamış değil mi? Gerçekler bunlar sana verdiği insanlar. Baksana bir de yendiği şey Young Sop, bana bak bunun fendi. Üstümüze giyeriyse beyefendi. Bir hece fazla geldi sana söylemiştim bunu ben teknik yaparım. Sayarım kafamda foseptik çukuru gibi tekneleri. Tek tek hep dik kafamız hep dik sana verdik bunu bak üst teknik. Yeah yeah. <laughs>
İKAS'ı kendim böyle arayıp
Bezdim reklamından, bezdim, lanet olsun bezdim reklamından. Canlı yayınımı buldum reklam gösterecek. Tekrar tekrar insanlar gerçekler renkler ekranlar.
Junkie going pretty boy.
Yeah yeah. Tekrar tekrar sana gitar resmen. Oh. Gerçekten Şu an hava çok sıcak, çok sıcak ve eriyorum ben burada. Dönmeli gerçekten hava kışa, acilen hem de dönmeli kışa. Bir bıçak gibi saplanır yüreğime, yüreğime moruk baksana giderim hep, giderim hep daha yukarıya. Ama insanlar terliyor bunun düzenine. Sokmalıyım artık klimayı takmalıyım buraya, yok üzerime. Servis aradı ama randevu verdi en yakın 20 güne, 20 güne takamıyor bile gelip yapamıyor bunu gerçek biri rapi yapıyor ama sen git yine tepin. Rapin üstünde sana benim ekip büyük gelebilir ama sana kesitler verebilirim, bunu gidip değerlendir, değerlendir. Sana verdiğim rapi baksana bu altın gibi değerlendi, değerlendi. Aa, gelemem hiç oralara dostum, bunu bilemem hiç. Akacağım ben burada bir efendi gibiyim, sen ise bak seni yendim bitch. Bak ben seni yendim, artık sen bir yem gibi yendin. Gerçekler bunlar senin senin. Olur ya.
Going pretty boy.
Üf, üstümdeki sorunları geçtim. Yeah. Altından geçti. Yeah. Na, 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 na. Aha, abi. Diss atar mısın yorumunu bir daha gördüm gibi oldu. Fenalaştım. Harbi fenalaştım. Yeah. Yeah. Canım ister yaparım bunu bir başarı. İnsanlar feyz alıp geliyorlar haşarı. Çocuk oldum çoğu zaman ama taş atıp durdunuz, bu neden ki bilmiyorum ben. Bence gerçekten başatım, başatım ama sorun yok çünkü değilim sizin gibi altında vasatın. Haha. Hadi taş atın tekrar moruk ya da bir kasa turalı. Ekip kurup gelin üstüme bunalım kurmaya çalışıyorsunuz ama ben yine sizi yolarım moruk. Gerçek bu bak sop benim adım bu, insanlar görüyor. Ey ey hep başarım ey.
Junkie going pretty boy.
Okey. Çok beklenmedik zamanlarda bitiyor bu beatler.
Bring your bit.
Yeter be. Yeter be. Başka bir zaman 3. partida yapacağız. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Öptüm. <laughs>